Herkese merhaba dostlar. on sekiz Haziran Cumartesi yine bir Ankara programıyla bir aradayız. Bugün Ankara'da on koşuluk bir program var. İki altılısı olacak Ankara'nın birinci koşuyla birlikte saat bir buçukta birinci altılı ve beşinci koşuyla birlikte saat üç buçukta da ikinci altılı start verecek. Akşam da yine bir İzmir programı vardı ama ben e, İzmir'i yorumlayamadım yoğun olduğumdan dolayı ki hala yoğunum ama e, bugün Ankara'ya ağırlık vermek istedim. Bugünden sonra cumartesiden sonra yine aynı şekilde bütün pistleri yorumlamaya yine kaldığımız yerden devam edeceğiz ama bugün sadece Ankara'yı yorumlayabildim. Çünkü sizler için en iyi e, analizi yapmak istiyorum. Yoğunluğu bir yere vermek istiyorum. Yoğun olduğumdan dolayı, çünkü baktığım zaman ben iki saat üç saat e, çalışıyorum bir programa. O yüzden bugün İzmir'e ağırlık veremedim. Bugün Ankara'da <clears throat> sabit kalacağız. Ankara'yı yorumlayacağız. Tabii ben yine Ankara için tuttuğum safkanlardan ve iyi koşmasını beklediğim safkanları yine ön plana çıkarmaya çalıştım. Tabii siz de yine tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu, kurguyu yapma noktasında <clears throat> Ankara programı için değerlendirmeye çalışalım. Ankara'da birinci koşu saat bir buçukta şartlı bir mücadele, döhöv dişiler has bir yarış, üç yaşlı Araplarda bin iki yüz metre içimde de on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii ilk defa koşacak olacak safkanlar var ki bunlardan bir tanesi Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde bir numaralı Bengü Sena. Önemli bir demir kazık temsilcisi anne kanatından ve turbo temsilcisi baba kanatından olan safkan yirmi yedi nokta dokuz gibi mükemmel yakın bir düzlük sprintiyle ki e, beklentilerin üstü bir safkan bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii rakip noktasında sekiz numaralı Showtime. Yine önemli bir turbo temsilcisi Gökhan Kocakaya idaresinde muhakkak denenmeli. Yine önemli bir Kaysber temsilcisi beş numaralı Mineloba ve on numaralı Taşpınar'da daha sonra değerlendirilebilecek safkanlardır. Ama ben bu dört safkanı biraz daha ön planda tutuyorum ki bir numaralı Bengü Sena'dan çok çok iyi bir koşu. Rakibi noktasında beş, yedi ve on numaralı safkanlar, özür diliyorum beş, sekiz ve on numaralı safkanlar, yani bir, beş, sekiz ve on, bu dört safkan ayrım yapılmamalı ama dediğim gibi tuttuğunuz safkanlar varsa yarın A G F verilerine göre ekleme de yapabilirsiniz. Geldik ikinci koşuya, şartlı iki mücadele, iki yaşlı İngilizler bin üç yüz metre çimde de altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. üç numaralı Sabırhan. Mehmet Akyavuz idaresinde safkan biraz daha ön planda çünkü bu gruba göre biraz daha ağır gruplarda başarılı olabilmiş ve koşan safkan bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben bir tane rakip önereceğim. iki numaralı Brianna, Mehmet Salih Çelik idaresinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmeyecektir. iki ve üç numaralı safkanlar biraz daha ön planda ama yerimiz varsa bomba arayacak arkadaşlara da bir numaralı Bir Brevi Ferit Yardımcı idaresinde Tekin Alpler'in atı olan safkanı bombada değerlendirebilirsiniz ama üç ve iki numaralı safkanlar biraz daha ön planda olacaktır. <clears throat> Geldik üçüncü koşuya. Şartlı dört mücadele, dört yukarı İngilizler, aynı zamanda yamak bir aprantilere ait de bir koşu izleyeceğiz. bin altı yüz metre çimde de beş safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki aslında gruptan üstün olan bir numaralı Abjar Kız normalde küçük kuponlara banko olarak denenebilir. Orta mesafelerde çok iyi koşan safkan bugün uygun da bir grup yakaladı. Bu grubu kilo avantajıyla değerlendirebilir ama beş numaralı Morland normalde üç yüz yetmiş yedi günlük, yani üç yüz altmış beş gün bir seneyi e, Safkan sekiz gün on gün kadar geçmiş olan Safkan bir seneyi doldurdu. Çalışmalarına baktığım zaman aslında o kadar da iyi bir çalışması yok ama kalitesiyle bu gruba basabilir. O yüzden bir numaralı Avcar Kız normalde çok sıkışan arkadaşlar, küçük oynayacak arkadaşlar bir numaralı Avcar Kız'ı banko olarak deneyebilirler. Ama rakip arayacak arkadaşlara uzun ara, araya rağmen kalitesiyle beş numaralı Morland bu grubu geçebilir. Rakip olarak bu safkanı burada değerlendirebiliriz. bir numaralı Avcar Kız gruptan ayrı, rakibi noktasında beş numaralı Morland. Geldik dördüncü koşuya. Şartlı beş mücadele döhöv dişler as bir yarış dört yukarı Araplarda bin altı yüz metre çimde de sekiz safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek ki ben bu grup için bir tane safkan önereceğim ve bu safkanı da kuponuma banko olarak koyacağım ki o da Mehmet Akyavuz'un orta mesafeli atlara iyi bindi, binmesi babında bir numaralı Alderam'ın e, rakiplerinin en ufak hatasını affetmez. Bu grubu geçebilir. Zaten en son yarışında bu grubu geçmişti. Yine uygun bir grup yakaladı. Bu grubu tekrar geçebilir. Ben günün ilk bankosu olarak bir numaralı Alderam'ını burada değerlendirebiliriz. Alderamin e, kalite bir safkan, seri birinciliklerine devam edeceğine inanıyorum. Baktığım zaman çok da fazla rakip göremedim. bin altı yüzde bir numaralı Alderamin banko olarak değerlendirilebilir. Beşinci koşu aynı zamanda ikinci altılı ganyanında başlangıç anı oluşturuyor. Şartlı bir mücadele döhöv dişleri as bir yarış üç yaşlı Araplarda bin iki yüz metre çimde de on safkanın bir araya geleceği mücadeleyle start verecek. Tabii ilk defa koşacak safkanların da yine bir araya geldiği bir mücadele ki ben birkaç tane safkanı yine gerek pedigrisiyle gerek çalışmalarıyla ön plana çıkardım. Ama yarın A G F verilerine göre siz biraz daha e, tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirebilirsiniz ki iki numaralı Çiçek Hanım önemli bir turbo temsilcisi Mehmet Salih Çelik aslında anne kanatlı Karayağız'a kadar uzanıyor ki yirmi sekiz nokta iki gibi güzel bir düzlük sprintiyle öncelikle değerlendirebilir. Daha sonra önemli bir İzbatur temsilcisi dört numaralı Eyüp Han, önemli bir Kaysber temsilcisi Ercan Çankaya dersinde rakiplerinin en ufak hatasını kesinlikle geri çevirmez. Son olarak da altı numaralı Kızım Tulu Haber Batur temsilcisi olan Safkan önemli bir kılavuz temsilcisi Mehmet Mert Gökalp Aslan idaresinde bence yeterlidir. Buranın bombası da bir numaralı Bel Cavallo. Yani iki numara Çiçek Hanım, dört numaralı Eyüp Han ve altı numaralı Kızım Tulu, bu üç safkanı biraz daha ön planda tutuyorum. Yerimiz varsa bir numaralı Bel Cavallo.
Geldik Altılı Ganyan'ın ikinci yana handikap on dört mücadele var. dört yukarı Araplarda iki bin iki yüz metre çimde de on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi baktığım zaman zor bir o kadar da dengeli mücadele. dokuz numaralı Sardur. Ali Kaçmaz idaresinde bomba, ilk bomba arayacaksa Afganlara önerimdir. Bomboş kilosu var, Ankara'yı seven e, jokey Ali Kaçmaz'la birlikte bombayı patlatabilir. Bugün öncelikle değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. dokuz numaralı Sardur'dan çok ters bir koşu gelebilir. Gelirse de çok da güzel bir ganyanla gelir. dokuz numaralı Sardur'a bugün dikkat artı dikkat diyoruz. Rakip noktasında üç numaralı Büyük Kale. Önemli bir Kafkas Şahı temsilcisi, Bilgin temsilcisi Muhammed Özdemir dersi son yarışını kazanmıştı. Muhakkak değerlendirelim. Yine iki numara yarışsa İsmail Demir dersi muhakkak denenmeli. Bu İzbatur temsilcisi sürekli ağır gruplarda koşuyor ki bir numaralı Daryüz'le birlikte bu önemli Gabak Bey temsilcisi Serkan Yıldız idaresinde rakiplerinin en ufak hatalarını affetmeyecektir. dokuz numaralı Sardur önceliği. Rakip noktasında da üç, iki ve bir numaralı safkanlar muhakkak kuponlarda şans verilmelidir. Geldik Altılı Ganyan'ın üçüncü yana. Şartlı üç mücadele Döhöv dört yaşlı Araplarda iki bin yüz metre kumda da sekiz safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki altı numaralı Kızıl Ejder. Bu Toşur temsilcisi Mehmet Akyavuz idaresinde en iyi dereceye sahip safkan son yarışı kesinlikle ölçü değil. iki yüz üç günlük arasına rağmen mükemmele yakın bir düzlük sprinti var. Ben e, ağır e, uzun mesafe koşmamasına rağmen ben Safkan'dan bugün çok ters bir koşu gelebileceğine inanıyorum. altı numara Kızıl Ejder arasına rağmen ilk şans Safkan olarak değerlendirilmeli. Rakibi noktasında bir numaralı Caymaz'ın oğlu Mehmet Nuri Sümkar idaresinde bu önemli Uçan Bey temsilcisinden yine çok ters bir koşu gelecektir. Yine yerimiz varsa iki numara Sarraftay bence yeterli olacaktır. Daha sonra yedi numaralı Yeni Çağlı Özcan Yıldırım idaresi yeterli olacaktır. altı, yedi, iki ve bir numaralı Safkanlar yeterli gibi gözüküyor. Geldik Altılı Ganyan'ın dördüncü yana kısa vade sekiz Sahil Güvenlik Komutanlığı koşusu var. Kupalı bir koşu iki bin iki yüz metre çimde de altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek ki ben bu grupta bir tane safkan önereceğim. Bugün yine bu safkana da güvence eski, o da bir numaralı Uğur Bey. Önemli bir Yavuz Star temsilcisi olan Halis Karataş'ın yarış içerisinde bir sıkıntı ve problem yaşatmaması durumunda daha önce de geçtiği bu grubu ben bir kez daha geçmesini bekliyor ve günün güvenilir ikinci bankosu olarak öneriyorum. Bir numaralı Uğur Bey'i. Baktığım zaman çok da fazla rakip göremedim. Geldik Altılı Ganyan'ın tabela yani handikap on beş mücadele var. üç yaşlı İngilizlerde iki bin iki yüz metre çimde de altı safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Gruptan ayırdığım iki numara Daylight Light Normalde bu grubu çok kolay bir şekilde geçmesi beklenir ki günün üçüncü bankosu olarak da değerlendirilmesi gerekir. Bu önemli Invisi Sun temsilcisi Halis Karataş idaresinde yarış içerisinde bir sıkıntı ve e, problem yaşamaması durumunda normalde günün üçüncü bankosu olarak değerlendirebilir. Küçük oyuncak arkadaşlara altını çizerek söylüyorum, banko olarak yazabilirsiniz. Geniş oyuncak arkadaşlara da üç numaralı Köstenceli gibi, beş numaralı Kaptan Amerika gibi safkanları değerlendirebilirsiniz. Ama bence iki numaralı Daylight Right bu grubu geçmesini bekliyorum. Geldik altılı ganyanın son ayağına. Şartlı bir mücadele, döhöv dişler as bir yarış, üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çim, on bir safkanın bir araya geleceği mücadele start verecek. Tabi yine ilk defa koşacak safkanlar var ki sekiz numaralı Sermin Hanım, altı H temsilcisi Anne Kanat Ufuk bir Mehmet Salih Çelik idaresinde bugün öncelikle değerlendirilmesi gerekir. Rakip noktasına yedi numaralı Pınarova önemli bir Kaysber temsilcisi Ercan Çankaya idaresinde, on numaralı Tekin Sultan yine Halis Karataş idaresinde, on bir numaralı Tunca Gülü Akın Sözen idaresinde ve ben bir numaralı Altın Eken'in de Emrah Tunç idaresinde muhakkak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani bir, yedi, sekiz, on ve on bir numaralı safkanlar ayrım yapılmamalı. Arkadaşlar Ankara yorum dediğim gibi ben İzmir'e e, vakit bulamadım. O yüzden Ankara'ya ağırlık verdim. E, yine hafta sonu pa- e, pazar günü programlarıyla görüşmek üzere. Herkese kuponlarında bol şanslar, bol kazançlar diliyorum.